Eliz, Eliz ne yapıyorsun anneciğim? Cips mi yiyorsun?
Evet.
Anneciğim Ayaz'ı bulamıyorum ben.
Ne?
Ayaz'ı bulamıyorum hiçbir yerde.
Neden?
Yani bulamıyorum ve ikimiz bulalım da anneciğim zombi sesi duydum ben.
İkimiz bulalım.
Sen de duydun mu? Ben de duydum anneciğim. Acaba zombi Ayaz'ı kaçırmış olabilir mi? Hii, ne yapacağız? Kaçırdıysa Eliz Ayaz'ı zombi. Ne yapacağız Eliz?
Hadi bakayım.
Ha? Arayalım mı beraber? Tamam anneciğim ya. Çok korkuyorum ama.
Ben kork.
Eliz ben çok korkuyorum.
Evet ben. Ben de.
Sen de mi korkuyorsun?
Babamı derim bir de korkur. Ondan sonra o da canavar olur. Ya da onu da ısırır zombi.
<gasps> Eliz zombi ısırırsa biz de zombi oluruz. Anneciğim nasıl ısırmaması lazım bizi?
Evet.
Aşkım zombinin bizi ısırmaması lazım.
Ama onun itleri öyle.
Isırırsa. Dişleri nasıl?
Öyle.
Aşkım senin dişlerin yok ki anneciğim.
Ama öyle var.
Bir şey söyleyeceğim. Zombi bizi ısırırsa eğer ne olacak?
Zombiye dönüşürüz.
Zombiye dönüşürüz işte. O yüzden zombiye yakalanmamamız lazım değil mi anneciğim? Tamam. O zaman şimdi saklanalım biz. Ayaz'ı bulalım bir de, tamam mı? Bir de sessiz olalım. Çok bağırıyoruz Eliz. Bizi yakalarsa ne yapacağız? Eyvah. Duyamıyorum. Duyamıyorum. <laughs>
Heh.
Eliz gel anneciğim gel, saklanalım anneciğim. Bak ne yapalım biliyor musun aşkım? Şimdi ben şu kapıyı kilitleyeyim.
Girdi mi içeri bilmiyorum da şey yapalım, gel koltuğun arkasına saklanalım anneciğim, tamam mı? Gel anneciğim, çok da bağırmıyorum, sessiz olmak istiyorum. Çünkü zombi bizi duyarsa biraz sıkıntı olabilir. Gel saklanalım anneciğim. Bak bu perde uzun ya. Bak ağı da düşmüş, bağı. Böyle arkasına saklanalım mı Elis? Burası güvenli mi anneciğim?
Evet.
Evet. Ses yapmayalım. Sen cipsini de mi aldın buraya?
Evet.
Aşkım cipsini niye aldın?
Kıymetim onu da yer.
Kim yer?
Evet.
Aşkitom çok cazır cuzur ses çıkarıyor bu cips.
Evet.
Sen niye aldın bu cipsi Elis?
Ama ben aldım.
Ay ya çok tatlısın Elis.
O değil değil.
Ne?
Değil değil.
Zehirli değil de bebişim. Gel biz şu şeyin oraya saklanalım gel. O şimdi çok ses duydu da gelir belki peşimizden Elis. Gel anneciğim. Anneciğim gel ya. Gel. Gel balkona mı saklansak acaba Elis? Balkona saklanalım mı anneciğim? Balkona saklanmayalım ya. Bakayım belki bizi görür. Gel gel. Gel gidelim anneciğim. Biz nereye saklansak acaba Elis? Elis gel kapının arkasına saklanalım anneciğim. Masanın arkasına. Bak belki bizi burada bulamaz değil mi?
Evet.
Ay Elis çok iyi yer buldun ya. Aferin sana kızım ya. Bizi var ya burada bulamaz değil mi anneciğim? Zombi. Ay çok korkunçtu, gördüm ben, yeşildi değil mi anneciğim?
Ben de
Sen de mi gördün? Aa.
ama mor gibi.
Mor gibi mi? Ben yeşile benzettim ama bilmiyorum. Acaba nasıl zombi olmuş? İnsan çok merak ediyor değil mi anneciğim?
Tortu da pembe.
Şortu pembe miydi? Ay ben görmedim, o kadar dikkat edemedim ya. Korktum da birazcık.
Ben de.
Acaba Ayaz'ı mı kaçırdı zombi?
Babamı kaçırdıysam ben onu yere ısırmam ki.
Şey acaba babanı mı kaçırdı, Ayaz'ı mı kaçırdı? Babanı kaçırmamıştır ya, Ayaz'ı kaçırmıştır bence. Hafif ya daha Ayaz. Neyse burada saklanalım tamam mı? Bizi bulamaz, sonra da gider zaten. Evet anneciğim.
Nereden oldu?
Oradaydı değil mi az önce? Çocuk odasına gitmiyorum bilerek, orada gördüm ben sanki.